Merhaba arkadaşlar, yeni bir kale kaydındayız. Let's Play tadında kaleleri alıyoruz. Key bölgesinde en alt bölge. Burada en solunda Saika Castle. Ki buradan giriş yapacağım ya, buralardan değişik bir şey var. Buralara kadar gidiyor mu bilmiyorum ama üç tane daisho'muz var. Bir tane chest'imiz var. Chest burada hızlı seyahat yaptığımda bulmuşum. Hızlı seyahati açmak için geldiğimde buradan giriş yapıyorum.
ん？わしは楽しめそうじゃ。
Giriştekileri almak iyidir. Daisho var mı buralarda? Loot'ları toplamıyorum ben. Siz yani gördüğümü, denk geldiğimi. Örneğin bunlar mesela denk geldim alıyorum. Ama loot için bir çaba harcamıyorum. Çünkü siz hani hideout'unuzu geliştirmek vesaire yapmak, yapmak istiyorsanız alabilirsiniz. Buradan düz giderek solda bir şey var mı diye bir bakayım. Yok, şöyle devam edeceğim. Bu taraflarda bu kale orası. Üh, Daisho'yu göstermiyor sadece.
向こうに何か物
Bak R bir çıktı. Niye yapmadın? Daisho neredesin oğlum? Sağ tarafta kalenin devamı yok anladığım o ki. Şuraya bir çıkayım. Evet, sağ taraf ormanlık alan. Yo, adamlar var. Burası da şeye dahil mi? Vay, şey olmasın. Neyse bakalım. Şuraya bir işaret koyalım. Eğer burada yoksa Monk House diyor. Ha, keşişin evi burada. Daisho'nun ne işi var? Şöyle şuraya işaret koyalım. En son git, gitmezsek yani bulamazsak Daisho'ları oraya bakarız. Bir tanesi orada. Bir tanesi orada.
Oha, senin yanından geçip mi şey yapmışım ben? Ha, içiyor. Tabii görmez. Bir daha burada bakıyorum. Aşağılara da bakıyorum. Kaçırdığım vesaire var mı diye. Yok. Daisho'ya gidelim. Çok merak ediyorsun. Kunai'mi ver geri. İçeride misin lan? Harbi içerideymiş. Bir tanesi gitti. Bir tane orada. Bir tane de kalede olabilir. O yüzden ilerliyorum. Üç taneden bir tanesini öldürdüm. Abi sizin şu uzunlara ayar alıyorum ben ya. Ne? Ya o gelen var. Takıl oraya. Vurma adamı. Öldür. Öldürseydin. Nerede Daisho'yu arıyordum ben ya. Heh. Sus. Kale burada. Daisho burada mı? Kesin burada bir yerde. Biraz daha yaklaşalım.
Daişiyorsun sen. Sen daişiyorsun, sen sandıksın büyük olasılık. Hüüü, aşağıda bir dünya sarı var. Loot arkadaş onlar. Ben o tarafa değil bırak. Buraya çıkmak istesem baştan çıkarım. Ha, sandık altta bu sefer. <laughs> Bakıyor. Şu Daisho'yu öldürmeden sandığı açamadığımız için. Ha, girelim buraya. Yapay zekası çok kötü. Maalesef çok kötü. Sandık aşağıdaydı. Büyük olasılık şu beyaz sandık arkadaşlar. Yukarıda var mı beyazlık? Yok. Genelde o beyazlar sandık oluyor. Kale girişinden girelim o zaman. Ne bakıyorsun oğlum? Gelsene geleceksen. Kale kapısından girdim içeri. Şu kunayı da alayım. Ha, burası da keşişlerin yeri. Neyse, kunayım iki tane var. Buraya nereden giriyoruz? Girişi bulamadım ya. İçeriden miydi acaba? Ya niye niye? Öh, öldürseydin. İçiyor hala. Yok artık ya. Oğlum dövüşüyorsun ya.
Aşağı nereden iniyoruz? Hah, buradan. Bak. A, anahtarı bulmamız gerekiyor. İlk defa başıma geldi çünkü hiçbir kalede anahtar istemedi. O anahtarlar genelde şu beyaz neymiş? Ha, o kayıp belge. Anahtara hiç bakmadım ha gelirken. Bunun girişinde miydi anahtar ya?
何が忍びじゃ。
Kavrayacağım. O kadar kötü oldu ki güçlü olmam. Başlangıçta ne güzel dodge atıyorum, blok yapıyorum, şey yapıyorum. Şimdi güçlüyüm diye. Şurada bir anahtar var.
とどめを刺して。かわしたがうんまこれで終わりだ。何が忍びじゃ。敵は中じゃ。
Kalenin şeyi tamam.
細やかなところまで
Anahtar nerede? Burada arkadaşlar. Kale nerede? Burada. Anahtar nerede? Burada. Kale nerede? Burada.
美しく作り込まれておる。
破ってやれ。
İlk defa bir kalede anahtar istedi benden sandığa ulaşmam için. Bir açıyormuşum, sandık orada değil. Daha çok gülerim.
Ama burada. <laughs> Yanıltmıyor. Bu şekilde kaleyi tamamlayabilirsiniz. İsterseniz de siz komple lootları yaparak tamamlayabilirsiniz. Hani eğer oynayıp hideout'u geliştirip ben takılacağım diyorsanız, her şeyi tamamlayacağım diyorsanız, ki ben de birçok şeyi tamamladım. Şu anda elli level oldum gördüğünüz üzere. Buradaki kalede bayağı bir loot var demedi demeyin. elli iki level şey verdi. Bunları işaretleyelim de gelip alsınlar. Bu şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Daisho'lar yerleri belli gösterdim. Anahtarın yerini gösterdim. Let's Play tadında hem de çözmüş olduk. Oyun böyle keyif tıkırında bir kaydımız daha oldu. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.